Bir gün kralın biri kalenin önünde nöbet tutan muhafızlardan birinin yanına gitmiş. Ama hava buz gibi. Bu hikayeyi birçoğunuz bilirsiniz. Demiş ki kral muhafıza, demiş, yani yalap şap anlatıyorum. Aferin asker demiş, ne kadar dayanıklısın, bu soğuğa nasıl dayanıyorsun falan demiş. Ben dayanırım kralım falan filan, işte vatan için ülke için cart curt. Tamam demiş, olsun demiş. Yine de demiş ben demiş emir vereceğim. Şimdi sana bir palto getirecekler, biraz ısınırsın <laughs> demiş. Ondan sonra kral emir vermeyi unutmuş. Muhafıza paltoyu götürmemişler. Sabahında bir bakmışlar muhafız ölmüş. Tamam mı? Ondan sonra bir de bakmışlar ki duvarda bir not var. Kralım beni soğuk değil sizin bana verdiğiniz umut öldürdü diye. Yani o palto muhabbeti hiç olmasa yaşayacaktı. Bugün katıl üyeleriyle topluluk üzerinden konuşurken onlarla gün içerisinde sürekli aktif olarak mesaj atıyorum ben topluluk içerisinde. Hem haberleri, gelişmeleri, işte anlık olanları, bitenleri vesaire fikirlerimi de paylaşıyorum. Orada da şey dedim, sabah güzel açıldığı zaman bu hikayenin aynısını yazdım. Dedim ki <laughs> umarım dedim böyle bir hikaye olmaz ya kardeşim. Bu kadar mı tanırsın Borsa İstanbul'u ya bu? <laughs> Şu Borsa İstanbul'un haline bakar mısınız? Gerçekten garip bir durum. Bir de sabah biraz umutlandırdı ama bir sebebi var. Belli bir sebebi var. Bu sebebin kendisi tam olarak şu. Baktığımız zaman buraya bankalarda Garanti Bankası hariç Yapı Kredi Bankası'nın eksi 5.55 olduğunu görüyoruz. Tüpraş'ın eksi 3.39, Koç Holding'in eksi 4.34. Acaba bunlar neden böyle? 1. 2. Ya abi dün bahsettiğim mevzu var yine. Bak saat 6'dan sonra Koç Holding, şimdi burada söyleyeyim. Haberler kısmında zaten göreceksiniz. Koç Holding Suudi Arabistan'la ilgili yapılan görüşmelerin son bulduğunu söyledi. İyi de abi siz bunu 6'dan sonra, borsa kapandıktan sonra bu bildirimi yayınladınız. Bu hisseler nasıl düşüyor abi? Bu haberler nasıl yayılıyor ya? Ya bu içsel bilgilerin namus gibi korunması lazım. Ben daha dün böyle Kervan Gıda'ya, Elite falan filan laf söylerken bu taraftan gelmesi bu bilgilerin, ama gerçi doğal yani, normal dedikodu dediğin şey çok hızlı yayılır. Biraz da o açıdan da bakmak lazım. Şimdi Koç Holding olunca nasıl R yapıyor ama değil mi? Onun haricinde bu Borsa İstanbul tarafında biraz görünümde bir tık bozulma var. Onu söyleyelim yani. Özellikle dolar bazlı grafikte, pardon benim kendi stratejimi açtım yanlışlıkla. Hareketli ortalamalara baktığım zaman 20 günlük hareketli ortalamanın altında ilk kapanış yapıldı. Valla problem değil benim için biliyorsunuz. Özellikle biraz sonra HSBC raporunu da göreceğiz. HSBC raporunda 2025 yılındaki faiz indirim döngüsünden bahsediyor olacak HSBC. <laughs> Zaten benim yani hisselerimde satacak adam kalmadı. Kimse kalmadı. Hani Borsa İstanbul'da şu an şöyle tepkiler geliyor işte. Daha da düşer mi? Daha da sıkıntı olur mu? Tamam, dibin dibi yok. Tepenin zirvenin tepesi de yok yani. Düşebilir. Hani bazı şeyler yine negatif olabilir. Ama şöyle bir noktaya geldik yani. Öyle bir noktadayız ki yan tahtalarda satacak kimse kalmadı. Yani böyle gazi yatırımcılar vardı, tepeden alanlar, onlar sattı, fonlar sattı. En son fonlar çıkarttı zaten ellerinden yan tahtaların hepsini. Fonlar da terk etti falan. Birçok tahtada artık satacak kimse kalmadı. Mevcut olanlar da zaten bu seviyelerden maliyetlenenler. Yani daha alt seviyelerden böyle daha karlı noktalarda olanların hepsi ve tepeden maliyetlenip işte bu işlerden çok anlamayan demeyeyim de hani neden bir şey alıp sattığını bilmeyen küçük yatırımcı veya uzun vadeli yatırımcı olmayan yatırımcıların hepsi zaten yan tahtalardan çekildi. Yan tahtalar zaten kurak toprak şu an. O tarafta ya daha nereye kadar düşebilir diyorum ama her seferinde beni şaşırtıyor. Neyse devam edelim. Şöyle bir halka arzlara bakalım son. Hareket bugün stabilize oldu, oturdu. Onur Yüksek Teknoloji tavan bozdu sabah. Zaten tavan bozması bekliyorum. Sonra tekrar tavan oturdu. 3 milyon lot emirle tavana oturdu. Ama risk yani bunlara tavan bozduğu zaman mesela Altınay Savunma'da da aynısı oldu. Ama bu paternler her zaman tutmuyor. Bak Altınay Savunma'da da tavan bozdu. Böyle tabana doğru geldi. Ondan sonra tekrar 2 gündür tavan oluyor. Şimdi bunu görüp şöyle düşünebilirsiniz. Şey diyebilirsiniz. İşte tavan bozduğu zaman satın alalım. Burada işte milletten malı topluyorlar, devam ediyorlar. Yarın bir gün başka bir hisse senedi gibi olabilir. Koton gibi olabilir mesela. Tab Gıda gibi olabilir. Nereden biliyorsun bu şekilde olmayacağını? Bilemezsin. Bugün ben Yiğit Akü ile Horoz Lojistik için emir oluşturdum. Bakalım yani öyle bir hem takip etmek için de güzel oluyor. Kervan Gıda düşmeye devam ediyor. Kervan Gıda ile ilgili olumlu bir haber var. Ama düşmeye devam ediyor. O tarafta satanlar var hala. Agrotek'te artık satan kimse kalmadığı için, yani yatırım fonları falan çıktığı için, dediğim gibi artık satan kimse kalmadığı için bu hisselerin <laughs> düşecek şeyi kalmadı. Agrotek bugün mesela 8.47 yaptı. Yükseliş olarak gösterdi ama bunlara kanmamak lazım. Ya ben açıkçası ne yapıyorum şu an? Furkan senin stratejinde sen ne yapıyorsun derseniz hiçbir şey yapmıyorum abi. Oturuyorum böyle. Bak böyle oturuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Aldım şirketleri, attım cebe, böyle bekliyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Yani yapılacak bir şey yok. Burada yaptığın her harekette zarar edeceksin. Her harekette. Ya şey satıp faize gitmediğin sürece her harekette o da artık geçti yani. Onu yapacak olanlar 3 ay 4 ay önce yapacaktı. O artık geçti, o hikaye bitti. Sen burada zaten zarar uğradın. Sen zaten şu an eksidesin eğer zirveden tepeden aldıysan. Bu tarafı kol kesmeyi göze alıyor musun? Kolu kesmeyi göze alıyorsan şunu da hesaba katman lazım. Mayıs ayı bitiyor. Haziran, Temmuz, Ağustos. Şimdi Haziran, Temmuz, Ağustos'ta ben alacağım ayda %4 faiz. %12 yapar faiz hassasiyetiniz yoksa. Şimdi ben bu Haziran, Temmuz, Ağustos'ta alacağım faizde şu anki hisseler bu fiyatta kalır mı? Haziran, Temmuz, Ağustos'ta enflasyon düşüş göstermeye başlarsa ve faiz indirimi hikayesi ortaya çıkmaya başlarsa bir anda bu hisseleri bu fiyatta bulabilmek kolay olmaz. Çünkü Amerika tarafında da bakın öyleydi. Faiz arttırımı olduğu zaman evet hisse senetleri düştü. Ama şu an hala faiz indirimi yok. Ama geçtiğimiz sene 2023 senesinde hisse senetleri gayet güzel yükseldi. Neden? Dip fiyatlara geldiği zaman birileri alıyor bunları. Yani tabii sizin stratejiniz, yatırım stratejiniz, borsadaki yatırım mentaliteniz farklı olabilir. Ama ben büyüme şirketlerini Yatırım yapan şirketleri, radikal şekilde büyümeye odaklanan ve konjonktüre uygun şirketleri. Yani ben aslında geleceğin Sasa'sını, Ege'nin, Fortoto'sunu, Ereğli'sini arıyorum şu anda Borsa İstanbul'da. Birkaç tane de bulduğumu düşünüyorum. İşte bunlardan bir tanesi Smart mesela. Örnek vereyim, çok net söylüyorum ve sürekli konuşuyorum üzerine, sürekli bahsediyorum. Onun yanına böyle daha güvenli hisseler, Enerjisa, işte Doğuş Otomotiv gibi güvenli hisseler serpiştirdim. İşte gıda serptim bir tane, Tukaş vesaire gibi böyle bir sepet yaptım. Bekliyorum artık, yapacak bir şey yok. Kripto tarafına da biraz yatırımlar var. Amerika tarafında da var vesaire. Bu şekilde yaptık, dediğim gibi gün boyu oturdum bekliyorum. Yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra. Kuzeyboru takılıyor öyle kendi kendine. CVK'da falan bir şey yok. Elit de öyle stabil olarak takılıyor. Neler yükselmiş bugün? Vestel beyaz eşya tavan gün içerisinde yükseldi düştü ama sonra tavan oldu tekrardan. Agrotek yine aynı şekilde. Kocaer yukarıda. Ha bak, Kocaer de bu şirketlerden bir tanesi. Onu size söyleyeyim. İlk fırsatta Kocaer tarafında da yatırımlara başlamayı planlıyorum. Ama böyle hem şu anda elimde benim biraz nazaran fazla hisse senedi var. Bunlardan birkaç tanesini ayıklamam lazım. Bir yeni bir şey eklemek için. Ama Kocaer tarafı da bakın ya bunlar çok net ileride gelecekte göreceksiniz ama hani 3 ay yükselmedi. Ah benim hissem niye yükselmedi? Ne oluyor falan diye yandık bittik kul olduk bir şey olduk falan moduna girerseniz 2 yıllık 3 yıllık 5 yıllık projeksiyonlarda geleceğine yönelik baktığımız zaman Kocaer muazzam noktalara gelecek. Ya bunu açıklıkla söylüyorum. Neden muazzam noktalara geleceğini hem jeotermal yatırımlarıyla hem Suudi Arabistan'daki Neom şehir projesindeki tedarikçi olmasıyla, yani öyle bir tedarikçi ki fabrika kurmaya gidiyor oraya. Vesaire vesaire, Amerika tarafında kurduğu fabrika şey ve şirket ve o taraftaki yapacağı atılımlarla vesaire. Kocaer tarafı da emin olun geleceğe damga vuracak şirketlerden bir tanesi. Garanti tarafı yükseldi çünkü garanti ile ilgili diğer bankalar evet doyuma ulaştı ama garanti ulaşmadı diye bir bildirim vardı. Tab Gıda yükseldi. Aslında sabah düşüktü diye hatırlıyorum. Evet sabah düşüktü. Niye öyle oldu? Çok güzel eksiden yukarı geldi. Hiçbir şey belli olmuyor şu anda. Ya borsa tarafında biraz böyle kurak toprak durum olduğu için millet at koşturuyor. İstediği gibi kaldırıp indiriyor bütün hisseleri. Onun haricinde sigorta falan yüksekmiş. Aşağıya baktığım zaman Yapıkredi, şişe. <laughs> Şişe yatırımcısına gerçekten yazık. Sasa. O da eksi. Garip bir gün ya. Doğan Holding burada. Bunları hep karıştırıyorum. İz Enerji, Kayseri Şeker, Odaş, bunlar da aşağı tarafta görünüyor. Genel olarak izlenim böyle bir haberlere bakalım. Ha, fazla haberimiz yok ama güzel haberler. Bugün var ya tam bir bedelsiz günüydü. Yani arka arkaya patır patır bedelsizler. Hızlıca sayalım. Pınarsu %200 oranında bedelsiz. Pasifik Gayrimenkul %204 oranında bedelsiz. Dio Boya %200 oranında bedelsiz. Sanifoam Sünger %400 oranında bedelsiz. Balatacılar...
I am Jose Mourinho.
Ses duydum sanki ama. Balatacılar Balatacılık %260 oranında bedelli. Ve Pınar Entegre Et ve Un, Petun %600 oranında bedelsiz sermaye arttırımı açıkladılar. İnşallah sonları kervan gıda gibi olmaz. Hatırlarsanız ben size eğer <laughs> İşte Allah'ınız, kitabınız, dininiz, vicdanınız, insafınız falan filan diye böyle mübalağa ederek anlatmıştım ya varlık yönetim şirketlerini. Eğer bu dönemde bir hani her dönemin bir konjonktürel olarak öne çıkartan sektörü veya fırsat hisseleri olur. İşte bu dönemde de varlık yönetim şirketleri olacak bunlar. Neden? Çünkü insanlar kredi kartlarını artık taklattıramayacaklar sıkı para politikasında ve bankalarda bunları tahsil edemeyecekler. Ama varlık yönetim şirketleri eninde sonunda onu sizden tahsil eder. Ve varlık yönetim şirketi olarak birikim varlıkla gelecek varlık yönetimi var. Gelecek varlık yönetimini ben katıl tarafına zaten analizini yaptım. Ve güzel, daha çok beğendiğim şirket o. Denizbank'ın gerçekleştirdiği tahsili gecikmiş alacak satışında 211.8 milyon TL ana paraya sahip bir bireysel nitelikli ve 51.1 milyon TL ana paraya sahip bir tarım nitelikli portföylerin ihalesi en yüksek teklif verilerek kazanılmış Birikim Varlık Yönetimi tarafından. Türkiye ekonomisi yılın ilk çeyreğinde %5.7 büyüme kaydetmiş. Goldman Sachs banka raporunda HSBC'nin ardından bankacılık sektörüne ilişkin bir rapor yayınlamış. Burası önemli. Goldman raporunda 2025'te faiz indirim döngüsünün başlayacağı, evet, ve Türk bankaları için net faiz marjının yükseleceği beklentisini paylaştı. Doğru. 2025 yılın swap beklentileri hariç net faiz marjının özel bankalar için bir önceki yıla kıyasla 130 baz puan artarak %6'ya varacağını, kamu bankaları için 50 baz puan artarak %3.6'ya çıkacağını tahmin etmiş. Bu modele göre kurum özel bankalar için enflasyondan arındırılmış öz kaynak karının pozitif bölgeye geçeceğini ifade etmiş. Evet, normal. Bankalar zaten ekmeğini yemişti 2021, 2022, 2023'te. Şimdi biraz zorlanacaklar ama 2025'te tekrardan faizler düşecek. Yani bu böyle sürdürülebilir değil. İş Bankası'na baktığım zaman takipteki krediler portföyündeki 1.8 milyar TL tutarındaki kısmını oluşturan alacaklar 773 milyon TL'lik satış bedeline nakden tahsil edilmek suretiyle 4 aylık varlık yönetim şirketine aktarıldı. Yani banka kredi alamıyor ama onunla uğraşamaz yani. Hem o büyük bir iş yükü hem de dediğim gibi nakit para ihtiyacı var bankanın, çevirmesi lazım. Bak 1.8 milyar TL'lik borcu 773 milyon TL olarak varlık yönetim şirketlerine satıyor. Varlık yönetim şirketi senin bankaya olan 10 bin lira borcunu gidip bankadan 5 bin liraya alıyor. Senden de 7 bin lira, 8 bin lira ne kadar tahsil edebilirse ediyor. İşte bölüyor, parçalıyor, yapılandırıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Ama eninde sonunda senden o borcu alıyor. Bu açıdan da banka nakdine kavuşmuş oluyor. Varlık yönetim şirketi aradaki paradan kar etmiş oluyor. Sen de belki bir tık daha az veya işte yapılandırılmış olarak ödüyorsun ama bir daha nakd kredi çekersin. Orası da ayrı mevzu. JP Morgan'a baktığımız zaman dolar TL'deki yıl sonu beklentisini 35.5'e çekmiş 36'dan ve ağırlığını arttır, TL'nin ağırlığını arttır demiş. Konfrut Gıda son dönemlerde atılımlar yapıyor. %100 bağlı ortaklık Konfrut AG, Raz Gıda'nın satın alınmasına ilişkin sözleşme imzalamış. Emisyon primli sermaye arttırımı yoluyla edinilecek söz konusu paylara ilişkin bedel 105 milyon TL. Şirketin Şanlıurfa'da 20.500 metrekare alana kurduğu 10.000 metrekare kapalı alandaki soğuk hava depolama ve paketleme tesisiyle İstanbul'da nar taneleme ve paketleme tesisi bulunuyormuş. Kervan Gıda Dedim ya bir haberi vardı. 325 bin metrekare arazi üzerine GES'in kurulu gücünün yarısını oluşturan 12,5 megawatt gücündeki kısmı devreye alınmış ve elektrik üretimine başlanmış. Toplamda 25 megawattlık bir güneş enerji santralinden bahsediyoruz ve şirketin öz tüketimini karşılayacak ve totali devreye girdiği zaman 150 milyon TL'lik bir tasarruftan bahsediliyor Kervan Gıda için. Kervan Gıda'da şimdi kötü bir espri yapacağım. Güneş enerji santrali kuran şirketler kervanla katıldı diyelim. Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşeksiz gün geçmez bir kere. Mehmet Şimşeksiz haftayı da kapatamayız. 2024 yılı genelinde net dış talebin pozitif katkı verdiği dengeli bir büyüme öngördüklerini, programın sayesinde dengelenen büyüme kompozisyonu, düşen cari açık, artan güven, iyileşen beklentiler ve hızlanan dış kaynak girişi dezenflasyona önemli katkı sağlayacak demiş. Her şey bir anda değişir. Her şey. Hani hep diyoruz ya mesela enflasyon kafası var insanlarda, enflasyon kafası var. İşte ne yapıyor insanlar? Enflasyon girdi, maliyetleri artmasa bile nasıl olsa enflasyon gelecek deyip zam yapıyor, zam yapıyor, zam yapıyor. Bak ne oldu abi? Dolarizasyon vardı Türkiye'de değil mi? Deli bir dolar şeyi vardı. Kafası vardı. Ne oldu abi? Ne oldu? Hiçbir ortada hiçbir şey kalmadı. Birazdan göreceğiz rezervler ne oldu, ona da bakacağız. Doğru yol aldığımız süreçte yapısal reformlara hız vererek katma değerli üretim ve verimlilik artışını desteklemeye devam edecek, vatandaşlarımızın refahını kalıcı olarak arttıracağız demiş. Merkez Bankası rezervleri Bloomberg HT'nin hesaplamalarına göre 4 yıldan sonra tekrar artıya geçmiş ve şu anda Merkez Bankası rezervleri Bloomberg'ün hesaplamalarına göre artıda. Eksi 70 milyar TL'lere kadar, 70 milyar dolarlara kadar inmiş TL bu seçimden önceki dönemde, ama seçimden sonra doların yükselmediğini görünce hem local sattı hem de yurt dışından giren dolar mevzu bahis olduğu. Ve TCMB Başkanı Fatih Karahan da demiş ki Türk lirası mevduat faizlerinin seviyesi tasarrufları teşvik ederek Türk lirasına olan ilgiyi arttırmaktadır. Bunun bir yansıması olarak kur korumalı hesaplarda düşüş sürerken Nisan ayından itibaren yabancı para mevduat hesaplarına kayda değer bir gerileme gözlenmiştir. Bu gelişmeler sonucunda mevduat kompozisyonunda Türk lirasının payı önemli ölçüde artmıştır. Ama yani bu faiz kurtarmıyor ki abi kimseyi. Nereye kurtarıyor? Yani mevduat faizleri yüklü girene %60 veriliyor. Hadi yüklü girmeyip para piyasası fonlarına girsen %4.30-4.40 alıyorsun fonlardan aylık getiri olarak. İyi de abi yani enflasyon gerçekten daha yüksek yani. Belki aylık enflasyon 4.30'dan yüksek değildir ama yani ona bir şey diyemem para piyasası fonu olarak ama onun haricine bakarsak yıllık enflasyon gerçekten %60'ın çok üzerindeydi geçtiğimiz senelerde. Bakalım belki önümüzdeki sene projeksiyonlarında farklı olur. Yapı Kredi Bankası, Allah kahretsin ya. Dikkatsizliğim benim ya. Fotoğrafı yanlış eklemişim. Yanlış fotoğraf koymuşum. Yapı Kredi Bankası'yla biliyorsunuz Arapların Abu Dhabi Bank'ın First Abu Dhabi Bank'ın bir görüşmesi vardı Yapı Kredi'yi almak üzerine. İşte 8 milyar dolar veririz. Yok 8,5 veririz. 8 milyar, 8,5 milyar falan derken sanırım Ali Koç <laughs> Mourinho ile uğraşırken Arapları unuttu abi. Görüşmelerde bir sonuca ulaşılamamış ve görüşmeler sonlandırılmış. Beğenmiyorsanız yallah abicim, güle güle. Yallah. Size banka mı yok? Gidin başka yerlerden alın. İngiltere'den şuradan buradan banka alın abi. Bir tek bizde mi var banka? Neyse ben bunun gerçekleşmediğine sevindim abi. Çünkü neden?
Garanti oldu BBVA, Finansbank oldu QNB. Hepsi bir cırt cart curt yani böyle bütün önemlidir bunlar yani telekomünikasyon, banka vesaire bu tür kuruluşlar, finansman kuruluşları falan bunlar önemli değerli varlıklar. Yani bizim ülkemizde kalması, bizim özelimizde kalması bence biraz daha mantıklı diyorum. En azından milli güvenlik meselesi olabilecek varlıklar bunlar. Yani finansın merkezi banka abi yani. İşte ne bileyim telekomünikasyon, Türk Telekom, Turkcell, Türk Hava Yolları. Bunlar önemli değerli şirketler. Bunların kesinlikle bizim portföyümüzde kalması gerekiyor diye düşünüyorum ve kapanışa geçiyorum. Evet efendim, haftayı sonlandırıyoruz. Öncelikle hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Onun haricinde videoyu beğenmenizi, yorum yapmanızı, bildirimleri açmanızı, katıla katılmanızı. Bakın birçoğunuz beni çok sıkı takip ediyorsunuz ama katıla katılmıyorsunuz. Lakin katılda çok güzel ayrıcalıklar var. Bunu zaten katıl videosunu izlediğinizde siz de anlayabilirsiniz. En azından katıl videosunu izlemenizi tavsiye ederim diyorum. Ve kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.